Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Halka arz hisselerimizde tavanda bekleyen alış emirleriyle beraber el değiştirme oranlarını da biliyorsunuz sizlerle paylaşıyorduk. Şu an ekranda gördüğünüz Tarkim Bitki Koruma'nın yarın on ikinci işlem günü on ikinci tavanına gidecek, bakalım nasıl olacak. Peki el değiştirme oranları nasıl olmuş? Bunu da sizlerle paylaşalım. Halka arz bilgiler profili paylaşmış. Teşekkür ediyoruz kendisine. Tarkim'den başlayalım. Bugün yüz otuz bin lot satış gerçekleşmiş on birinci işlem gününde Tarkim'de. on birinci tavanını bugün gerçekleştirmiş. Pardon. El değiştiren lot sayısı bir milyon seksen bir bin lot olmuş arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot sayısı, alış lotu sayısı bir milyon sekiz yüz kırk bir bin ve bugüne kadarki el değiştirme oranı da yüzde yirmi bir nokta altmış üçe yükselmiş. Gayet güzel. Tavan serisi devam ediyor. yüz yedi lira elli kuruştan üç yüz altı lira otuz kuruşa kadar yükselmiş artık. Gayet güzel. Tarkim'de sakın ha aman, bakın tekrar söylüyorum. Yarınki tavana alış emri girmeyin. Bundan sonra Tarkim'de tavana alış emri girmeyin arkadaşlar. yirminci işlem gününde girebilir. yirminci tavanda yapabilir. Ama riske girmeyin. Yüklü parayla sakın ama sakın Tarkim'e bu saatten sonra girmeyin arkadaşlar. Tamam diyorsunuz ki ya ben uzun vadeciyim. Şimdi de girerim. Bir ay sonra da girerim. iki ay sonra da girerim. Hay hay o zaman gir. Ama yine de yüklü parayla girmeyin. Dikkat edin. Adra G O bugün yedi yüz bir bin lot satış gerçekleşmiş. beşinci işlem günü arkadaşlar. yedi yüz elli yedi yüz yetmiş liralık bir dağıtım olmuştu biliyorsunuz. Yani bu kar bana yeter deyip çıkan çok oluyormuş arkadaşlar. bir milyon altı yüz bin lot el değiştirmiş bugüne kadar ve otuz dört milyon lot alış emri tavanda bekliyormuş bugün işlem sonunda. yüzde iki nokta yirmi iki oranında sadece el değiştirme oranı olmuş bugüne kadar. Gayet güzel. Reeder Teknoloji bugün bir milyon yüz beş bin lot satış gerçekleşmiş. iki milyon dokuz yüz bin lot bugüne kadar el değiştirmiş. yüz on dokuz milyon lot alış emri akşam seans kapanışında tavanda varmış arkadaşlar. Süper. Ve bugüne kadar sadece ama sadece yüzde bir nokta otuz beş oranında el değiştirme oranı var. Ve Hatsan, göz bebeğimiz Hatsan bugün ikinci işlem, üçüncü işlem gününde yüz elli bir bin lot satılmış arkadaşlar. Toplamda el değiştiren lot sayısı üç yüz seksen iki bin lot. Tavanda bugün seans kapanışında kırk bir milyon lot alış emri varmış ve toplamda el değiştirme oranı sadece yüzde sıfır nokta seksen altı olmuş arkadaşlar. Ve hatırlatalım, Tarkim bugün seans kapanışından sonra Sayın Borsa Filozofu da paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. Bir tedbir kararı geldi arkadaşlar. Tarkim payları bir ay süreyle emir paketi tedbiriyle işlem görecektir. Emir paketi tedbiri piyasa emri ve piyasadan limite emir girişinin kısıtlanmasıdır. Emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama gibi Emir toplama bilgi yayınının kısıtlanması uygulamalarını kapsamaktadır. Bu süre zarfında, yani açığa satış ve kredi işlem yasağı ve brüt takas tedbirleri zarfında, bu süre zarfında emir paketi tedbirlerinin uygulandığı süre boyunca devam edecektir diyor arkadaşlar. Peki sizce bu nasıl etkiler? Nasıl etkiler? Bence pek etkilemez. Tavan serisi devam edecek gibi görünüyor arkadaşlar. Bence çok da etkilemeyecektir. Bakın satmıyorum olan demiş. Bu hangi diziydi ya? Evet, satmak yok demiş arkadaşlar. S P K iki lotun hesabını soruyor demek ki. Demişler. Gayet güzel arkadaşlar. Bakalım gidişat nasıl olacak? Bakalım Tarkim'de yarın bir kıpırdanma olacak mı? Yarın umuyoruz tavanda şöyle yine milyonlarca lot alış emrini sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Umuyoruz şu el değiştirme oranları da öyle ahım şahım yükselmez de biraz tavan serisini görelim. En azından Cuma'ya kadar, Cuma günü Simit Sarayı işleme başlıyor. Cuma günü, Cuma'ya kadar en azından bence satış olacağını pek düşünmüyorum. Cuma gününe kadar. Çünkü hafta sonu hani bazı arkadaşlar diyebilir ki ya hafta sonunda parayla gireyim cebimde diyebilirler. Hay hay, ona da bir şey dediğimiz yok. Ama halka arz hisselerinde tavanda bekleyen alış emirlerini takip edin arkadaşlar. Biz buradayız. Tekrar görüşeceğiz. Bakalım halka arz hisselerimizin performansı bu hafta nasıl devam edecek?